Herkese yeniden merhaba ve yeni bir haftalık alışveriş videosuna hoş geldiniz. Bu hafta biraz daha uzun ve daha planlı bir alışveriş yapmayı umuyoruz. Bu haftanın ilk durağı da Netto. Birkaç haftadır havuç almıyorduk. O yüzden 2 kiloluk havuç alalım. Biz bu havuçları genelde rondodan, rende kısmından rendeliyoruz iyice. Daha kolay oluyor. Böyle bir el blenderının rendesiyle rendelemek. Sonra da her tarafına gelecek şekilde limon sıkıyoruz. 3-4 tane üzerine, hatta bazen 5. Hani yoğunluğuna göre. Sonra bunu buzdolabında tutuyoruz. Bu arada tuzluyorum da ben. Buzdolabında tutuyoruz ve salataya güzel bir baz oluyor aslında. Salatanın hazır olan bir kısmı oluyor. Onun için de gerçekten çok pratik oluyor. Bir kere uğraşıyorsun, sonra hafta boyunca havuç yiyorsun. O yüzden şimdi 2 kiloluk havuçlardan alalım. Bunların da kilo fiyatı 80 centmiş. Bu 2 kiloluk pakette 1.59. Portakal alalım. 1 kiloluk olabilir. Bu mesela Albi diye bir marka var zaten. Meyve suyu markası. Meyve suyu markasının portakalıymış. Kan portakalı. Evet, kan portakalı suyu içinmiş. Ben bilmiyordum. Bu mesela direkt bir çeviri. Kan portakalı. Biz de hani diyoruz ya kan portakalı diye. Şu an almayacağım ama enteresan oldu gerçekten böyle içi kırmızı olanlar için. Ama biz 2 kiloluk normal portakallardan alacağız. Bunların da fiyatına bakalım. Kilo fiyatı 1 euroymuş. 2 kilosu da 2 euro. Evde sadece büyük bir salatalığımız var. Onun için böyle güzel küçük salatalıklar bulmuşken bir file bunlardan alalım. Bunların da kilo fiyatı 3.72. Bunlar 750 gramlık fileler ve 2.79. Böyle küçük marullardan alacağız. Instagram'da görmüştüm ve daha önce de bir videoda bahsetmiştim. Bu 3. haftanın 3. günü paketlendiği anlamına geliyormuş. Ve bunda %50 indirim var. Dedim ki hani indirimsiz olanlar peki. Mesela şunda gördüğünüz gibi %50 yok. İndirimsiz olanlar peki ne zaman paketlenmiş? 3. haftanın ilk günü. Ama bu da yine 3. haftanın 3. günü ve bunda da mesela <laughs> %50 indirim yok. Enteresan. Biz yine de bir tane bundan alalım. Şimdi fark ettik. Bunun ucu birazcık sararmış. Ondan olabilir bu %50 indirim. Biz bu marullardan 2 tane alalım. Bu da gayet güzel görünüyor. Bunda da indirim yok. Bunun da paketinin fiyatı 1.79. Eğer domateslerde Türkiye ifadesi görüyorsak, Türkiye kartonu görüyorsak kesinlikle alıyoruz. Bunlardan böyle güzel bir dolu poşet yapalım. Bunların da kilo fiyatı 1.65 ve %50 indirim var şu an. O kadar iyi kokuyor ki anlatamam. Gerçekten özlemişim bu kokuyu. Birer pakette paprika biber alacağız. Bir tane üçlü kırmızı, bir tane de renkli olanlardan. Yani aslında turuncu olanı da isterdim ama yeşili de artık bir fırın sebzenin içerisine koyacağım. <laughs> Onun için çok önemli değil. Kırmızı olan 1.49, renkli olan da 2.49. Pardon, tam tersi. Kırmızı olan 2.49, renkli olan 1.49. Burada göremiyorsunuz aldığımız için ama çiçek ekmek aldık bir tane de. Bu da sanırım taş fırın ekmeği. 2.49'dan 1.99'a düşmüş. Şık ürünlerin olduğu reyona geldim şimdi.
Yani hiç yeni bir şey göremiyorum şu an. Haftalardır gelen ama tek tük kalan bütün ürünler şu an kümülü olmuş durumda. Sadece farklı olarak askıları gördüm. Burada bir yığılma var. Onun dışında burada bir çorap gördüm. Bunlar yeni gelmiş. Havlular sanırım yeni gelmiş. Evet, çoraplar ve havlular yeni gelmiş. Onun dışında yeni olan pek bir şey göremedim. Arka tarafta da yine geçen haftaki videolarda olan ürünler var. Ama mesela dikkatimi çeken, mesela şu çok güzel, yumuşakmış bayağı. Tatlı bir şey. Fiyatı 12,99. Mesela bu da böyle puf ve şöyle dekoratif bir puf ama bu galiba oturulmaz. Ya da oturulur mu bilmiyorum. Yani oturma pufu yazıyor aslında ama bu da tatlıymış mesela. Bu da 9,99. Bunun içerisinde de böyle, yani şurada gördüğünüz gibi buradaki böyle battaniyeler falan konulabilir ama ben bunları <laughs> koltuğun üstünde daha çok seviyorum. Bunun dışında çok farklı bir şey açıkçası dikkatimi çekmedi. Geçen haftalarda bulup 5 tane aldığımız ampulden 2 tane daha bulduk şimdi. 75 watt. Bunlar da 50 cent. O yüzden 2 tane daha aldık. Buna ne diyorlar? Böyle ofislerde de oluyor. Hani içerisine takıyorsunuz ve böyle kolayca kesebiliyorsunuz. Bir aparatını almıştık biz yine Tesa'nın. Bu şeffaf bantlarından daha önce almıştım. Şimdi bunlar da indirime girmişler. Onun için bundan bir tane daha alacağım yedek dursun diye. Bu da 1,99. Haftanın ikinci durağı olarak da Lidl'a geldik. Kestane hazır varken yine alıyoruz. 100 gramı 99 cent ve kilosu da 9,90. Yani portakal varken gerçekten almak gerekiyor. Böyle 1,5 kiloluk da portakal filesi alacağız. Tatlı ve meyve suyu için uygunmuş. Ve 1,5 kilosu da 3,29. Bunların da kilo fiyatına bakalım. O da 2,19. Böğürtlenlerde de aslında indirim görünmüyor burada ama uygulamanın içerisindeki kodu aktive ettim. %15 indirim olması gerekiyor. Bunu da 125 gramı 2,99. Biz 2 tane alacağız. Bir salkım muz alacağız. Kilo fiyatı 1,89 ve bu muz Kolombiya'dan geliyormuş. Bunları daha önce Instagram'da görmüştüm. Burada da daha önce baktığımda burası boştu. Bunlar da böyle atılmasın, ziyan olmasın diye israfa karşı bir hareket aslında. Markette bu reyonlarda şöyle meyve sebze reyonlarında hala iyi durumda olan ama artık uzun zamandır mağazada olan galiba ürünleri böyle poşetliyorlar ve bunlar sadece 3 euro ve içerisinden de çok değişik bir sürü şey çıkabiliyor. Ben bir tane alacağım şimdi denemek için. Hem de gerçekten israfa karşı çok güzel bir hareket bence. Şu anda da meyve sebze olarak çok bir şey olmadığı için evde bu paketten çıkanlara öncelik verebiliriz ve önce bunları tüketebiliriz diye düşündüm. Ve meyve sebze alışverişini de içinden çıkacak ürünlere göre yarın devam edebiliriz. Bence çok güzel bir şey ve bize de İlham olması gereken bir hareket bence. Pastane reyonundayız. Bu kruvasanlar çok güzel görünüyor ve gerçekten kameraya yansıdığı gibi de bayağı bir rengi falan da gayet güzel. Yine Lidl Plus uygulamasını kullanınca iki alana bir bedava olacak ve tek fiyatı 55 cent, 3 tanesi 1.10'a gelecek. Böyle tekli ekmekler buzlukta gerçekten pratik oluyorlar. Bunlar da 4 alanı 2 bedavaymış. %33 indirim var toplamda. 2.70'ten 1.80'e gelecek. 6 tanesi ve tanesi de 30 sente gelecek. Gayet iyi bir fiyat bence. O yüzden bundan 6 tane alalım. Pazar kahvaltısı için 2 tane simit alalım. Yani her seferinde söylüyorum ve simit yazması gerçekten çok hoşumuza gidiyor. Tanesi 65 cent. Ve geçen hafta bahsettiğim İtalyan haftası da aslında bu haftaymış. O yüzden böyle güzel bir peynir alışverişi yapacağız İtalyan peynirlerinden. Öncelikle burrata peyniri alalım. Bundan daha önce yemiştim ve gerçekten çok güzel olduğunu hatırlıyorum. O yüzden 2 tane alabilirim çünkü 6 Şubat'a kadarmış. Tanesinin fiyatı 2.99. Dolgulu bir makarna gördüm. Taze makarna. Bu da fesleğen, ricotta peyniri ve çam fıstığı varmış içerisinde. Şöyle göstereyim. Çok güzel duruyor. Ve üzerine de birazcık parmesanla çok kolay bir tarif olacaktır. Bunun da fiyatı 1.99. Tarihine bakalım, belki 2 tane bile alabiliriz. Şubat sonuna kadar tarih olduğu için 2 tane aldım. Değişik olarak ekmek üstü lezzetleri gördük. İkisi de krem olarak geçiyor. Bir tanesi krem peynir, fesleğen ve domates içeriyor. Bu güzele benziyor. Bir tanesi de aynı şekilde yine krem peynir, fesleğen ve biraz da galiba sarımsak içeriyor. Bunlardan alacağız birer tane denemek için. Bunların da tane fiyatı 1.79. Suntat'ın dilimli sucuklarından bulduk bir tane de. %100 dana eti ve helal sertifikası da var üzerinde. Bunun da 400 gramlık paketi 5.99. Denemek için bir tane alacağım ama daha önce denememiştim Suntat'ın sucuğunu sanırım. Öyle hatırlıyorum. Bunu deneyenler varsa, tadını sevdiğiniz ve rahatsız etmeyen sucuk önerileriniz varsa da yorumlara yazarsanız harika olur. Her hafta değişen ürünlerin olduğu reyondayım. Bu ürünü Ikea'da görmüştüm. Galiba 30 euroydu orada. Yanlış olmasın, öyle hatırlıyorum. Böyle üçlü iç içe geçen çelik ve kapağı da plastik olan saklama kabı gibi kullanılabilen böyle üçlü bir set. Yani tam olarak doğru anlatamamış olabilirim ama tam olarak gördüğünüz gibi iç içe geçiyor. Hiç yer kaplamıyor ve kendisi çelik, kapağı da plastik. Galiba Ikea'daki çok daha büyüktü. Bu kadar el kadar mıydı hatırlamıyorum. Çünkü bakın mesela elimin üstünde şu an. Ama en büyüğü mesela bu boyda ve iç içe geçtiği için içindekiler çok daha küçük tabii ki. Bunun da fiyatı 7.99'muş. Altına şöyle bir baktım ve bu eksi 20 dereceye gelebiliyormuş ve 70 derece sıcaklığa kadar çıkabiliyormuş. Yani bulaşık makinesine rahatlıkla yıkanabilir ve buzluğa da aslında bununla ürün koyabilirim. O yüzden bu üçlü güzel bir fırsat olabilir. Hem de yerde kaplamıyor çok.
Fiyatı da uygun. Bundan alıp bir deneyeceğiz. Broşürde gördüğüm bir ürün. Şöyle kocaman bir tepsi ama altındaki mekanizması sayesinde dönebiliyor. Bunu daha çok buzdolabı içi için düşünüyordum. Hatta iki tane alacaktım ama sonuncusu kalmış. O yüzden sadece bunu alıyorum. Bu da 3.99'dan 3.49'a düşmüş. Bizde aslında bundan vardı ve sanırım bir 3 yıl önce falan aldık. Bir temassızlığı var. Hala çalışıyor. Ama zaten başka bir tane daha ürünü de biber için istiyorduk. Onun için şimdi tuzu değiştirmek adına bunu alacağız. Şimdi tuzluk olarak kullandığımızı da aslında biber olarak kullanacağız. Hani böyle bir değişiklik yapacağız. Çünkü tuzu daha fazla kullanıyoruz tabii ki. O yüzden bu yine son kalan karşımıza çıktığı için alacağız bir tane. Bunun da fiyatı 6.99. Bizde tam olarak böyle ve kare şeklinde mermer altlıklardan var. Birkaç yerde daha ihtiyacımız var. Hem yemek masasına hem de çalışma masalarımızdan ayrı. Onun için bir set daha alacağım. Misafir geldiği zaman da kullanışlı olur diye düşünüyorum. Şöyle yuvarlak, mermer detaylı ve bence gerçekten çok şık duruyor ve oldukça da ağır. Fiyatı 4.99. Yine geçen hafta şu mermer görünümlü kare peynir tabağını almıştık. Onu da yine yemek masasına koydum. Gerçekten o da çok şık durdu. O yüzden bu ikisi birlikte yemek masasında güzel duracaktır. Ve şimdi de geldik İtalyan haftasının en eğlenceli bölümüne. Pizza için bir un gördük. Tabii ki İtalyan haftasında ve İtalyan pizzası için uygun un bulunca bir tane almamız lazım denemek için ve belki de ev yapımı pizza yaparız bu aralar. Güzel olur. Bunda kiloluk fiyatı 89 cent. Değişik makarna çeşitleri var. İçi dolgulu, krema dolgulu, böyle daha yumuşak, böyle puf puf kruvasanlardan. Bunun da içerisinde aynı şekilde çikolata dolgusu var. Bunda da vişne marmelatı var. Sonra burada domates çeşitleri. Burada mesela kurutulmuş domates var, yumuşak. Sonra spagetti, kremalar var. İtalyan mutfağına uygun direkt. Sonra böyle konserve ürünler var. Zeytin. Aa, bakın mesela bu güzele benziyor. Bisküvi var ama oldukça büyük. 400 gram. Burada yine bisküvi çeşitleri devam ediyor ama çok tatlıymış. Yukarıda da kurabiye çeşitleri var. Bunların da fiyatı 1.69. Ve şurada da tiramisu <laughs> yazıyor ama galiba tiramisu tadında bir tatlı yine. Benim dikkatimi şuradaki grisinler çekti ve susamlı olan özellikle. Tam buğday susamlı 200 gram. Bunlar da 1.79. Sadesi de var. Bu sadesinin üstünde de sadece klasik yazıyor. Bunlarda da %5 zeytinyağı içeriyormuş. Bir de şimdi böyle ekmekler gördük. Yani tam panini yapmak için bir ekmek bence.
Böyle güzel duruyor. Gerçekten. Ama Mert'in çok daha iyi bir fikri vardı. Bunun içerisine <laughs> döner koymak istiyor ve dönerle çok güzel olacağını düşünerek şimdi 2 tane aldı bile. 7 Mart 2025'e kadar geçerliymiş. Hatta bunu buzluğa da koyabiliriz. 3 tane alalım bence. 2 ekmeğin fiyatı da 99 cent. Onlu organik yumurta alacağız bir de. Aslında 2 tane alsak 5 gün için ikişer taneden aslında bize gitmiyor diyebiliriz. O yüzden 2 tane alalım şimdiden. Öğle aralarında çünkü kahvaltı yapmak <laughs> çok pratik oluyor. Onlu yumurtanın tanesinin paketi de 3,39. Yine biraz önce bahsettiğim gibi Lidl Plus uygulamasının içerisindeki kuponları aktive ederken bu ürünü de gördüm. Bunda da %15 indirim var. 2 tane de bu üründen alacağız. İçerisinde 14 tane mozzarella çubukları varmış. 2 tane de domates ve kırmızı biber sosu varmış. 2,99 tanesi ve dediğim gibi %15 indirim olacak. Maksimum 24 tane alıma kadar. Öndekini alınca arkadaki de böyle peynir şinitseli gibi olanmış. O yüzden bir tane çubuk, bir tane de şinitsel gibi olandan almaya karar verdik. Vaktimizin olduğu uzun uzun bir pazar kahvaltısı içinde hellim gördük şimdi. Hellim daha önce görmüş müydüm bu markada hatırlamıyorum. Bu Milbona markası, Lidl'ın kendi markası. Bu markanın hellimini de ilk kez deneyeceğiz. O yüzden bakalım nasıl çıkacak. Fiyatı da 2,69. Şimdi listemi kontrol ettim. Sirke alacağım. Aslında daha farklı bir sirke vardı ama sanırım onu bu marketten almamışım. O yüzden şimdi bir tane bunu alacağım çünkü evde hiç kalmadı. Bunda 400 gramlık paketi 1,49. Haftanın 3. durağı olarak da şu anda Rewe'deyiz. Bugünler inanılmaz soğuk oldu ve böyle aracın camı da çok fazla buzlandığı için şöyle bir ürüne ihtiyaç duymaya başladık. Bu da buzlanan camı anında çözen bir ürün. Rewe'nin kendi markası Yağnım ve 2,49. İnternetteki muadilleri de 5 euro civarındaydı. O yüzden de burada böyle bir şey görünce direkt almak istedik. Ve çok güzel lalelerin olduğu bir reyondayım. Şimdi hemen girişinde Rewe'nin. Şöyle bir tane daha açmamış bir lale alacağım. Yani bu elimde birazcık kırılır gibi oldu. Onun için bunu almak zorunda hissediyorum kendimi. Onun için bir bunu bir tane daha alacağım. Hem odama hem de yemek masasına.
Şöyle.
Lalelerin tanesi de 2,49. Özellikle açmamış tercih ettik. Mesela burada gördüğünüz gibi şu anda biraz açanlar var. Bunlar da böyle 1-2 haftaya kadar açarlar ve ömürleri daha uzun olur diye düşünüyorum. Dün Lidl'dan aldığımız sürpriz paketten çıkan kök sebzelerle bir mücver yapacağız. Böyle bir file patates alacağız. Şimdi Mert seçiyor hangisi en güzeli ise diye.
Bunun da filesi 1.99 ve kilosu da tam 1 euroya denk geliyor. Ve mücvere ne koysam diye düşündüm. Bence en çok yakışan sebzelerden bir tanesi de pırasa. 2 tane de pırasa alacağım bunun için. Hatta bu hafta belki de pırasa yemeği de yapabiliriz. 3 tane pırasa alalım. 3 artı 2 alalım. Tanesi de 79 cent. Çünkü bir kere pırasa yapınca birkaç günde yeniyor bizde. Güzel oluyor. Mücvere de yapıp buzluğa atacağım. O da öğle aralarının kurtarıcısı olacak. Onun için şu anda haftanın planını ve buzluk planını oluşturduğum için böyle bir rahatladım. 5 tane pırasa alacağız. Tanesi 79 cent. Şimdi Tchibo standına geldim. Aslında niyetim bu tayttan bir tane daha almaktı ama sadece bu rengi varmış. Bu rengin de mesela şöyle siyahla bakıyorum ya ona. Hiç güzel görünmüyor. <laughs> Onun için vazgeçtim. Belki Kaufland'da bulurum bugün bir Tchibo standı. Ama böyle bir renk de var. Bunun da fiyatı 15 euroymuş. Galiba bu 12 euroydu üzerimdeki de. Ve haftanın son durağı olarak da Kaufland'a geldik. Bu en sevdiğimiz kuru yemiş markasında da genelde %30 indirim var. O yüzden bir buradakilere bakacağız. Birkaç bir şey alabiliriz. Öncelikle şöyle ceviz alalım. Evde aslında var 2 paket ceviz. Ama indirim bulmuşken 2 paket daha alacağım şöyle. Bu da 4.35'ten %35 indirimle 3.04'e düşmüş. Paketlerin tanesi de 150 gram. Kurutulmuş üzüm alalım bir de. Hem evde bulunsun, tariflere kullanıyoruz, hem de ben yemeği de çok seviyorum genel olarak. Hatta bundan 2 paket de alabiliriz. Yani 2 paket almayalım. Aa bakın bu Türkiye'den geliyormuş. Şu an resmen kan çekti. Ekim 2025'e kadar olduğu için 2 paket almayacağım. Bir paket alacağım bundan. Bu da 1.99'dan 1.39'a düşmüş. Kahvenin yanına şöyle. Özellikle çiğ yemişleri çok seviyorum. Bu da kızılcık ve badem. Bence çok güzel bir ikili. 3.49'dan 2.44'e düşmüş. Mesela bunun menşei birazcık karışık. Kızılcıklar Kanada'dan, bademler Avustralya'dan gelmiş. Pekan cevizinden de alalım. Bu da hazır indirimdeyken. Galiba bu Advent Calendar'dan çıkanını da yemiştim diye hatırlıyorum. Bu da gayet güzeldi. Bu da 3.29'dan 2.30'a düşmüş. Bu 60 gramlık bir paket. Bunun menşei de Amerika'ymış. Bundan 2 tane alabiliriz çünkü Eylül 2025'e kadar. Bir tane de badem alalım. Bunun menşeine bakalım. Bu da Avustralya. Bu da Aralık 2025'e kadar 200 gramlık paket ve 4.89'dan 3.42'ye düşmüş. Çiğ fındık. Bu da Eylül 2025'e kadar ve İtalya fındığıymış.
5.79'dan 4.05'e düşmüş. İki tane de bu Sachsenmilch'ten alalım. Seviyorum bu sütü genel olarak. Görünce de hoşuma gitti tekrar. Tanesinin fiyatı da 1.59. Bir tane de 3 katlı tuvalet kağıdı alıyoruz. Onlu. Bunlarda da indirim varmış. Kaufland'ın uygulamasını indirdiğiniz zaman içerisinde kuponlar oluyor. O kuponları takip ederek de aslında burada görünmeyen indirimleri yakalayabiliyorsunuz. Normalde fiyatı 4.15. Biz %15 indirimli alacağız. Kasada uygulamayı okutacağımız için. Wegner'in bu pizzalarını denemiş miydik? Hiç emin olamadım. Böyle salamlısı, 4 peynirlisi, mantarlısı, mozzarellalı ve margarita var. Ve fiyatı oldukça iddialı, 1.66. O yüzden özellikle bir tane bu vejetaryen olandan denemek istiyorum. Bakalım nasıl çıkacak. Taş fırın yazıyor üstünde ve gerçekten sanki çok inceymiş gibi görünüyor. Şöyle. İncecik bir hamuru var gibi görünüyor ve bilmiyorum, bundan bayağı umudum büyük şu an. Hatta bir tane margarita da mı alsam diye düşündüm ama bir tane margarita alalım. İtal Pizza diye bir markanın da yine margaritasından alacağız bir tane. Bu da oldukça güzel görünüyor. Bunun da fiyatı 3.49. Kaufland'ın Bio markasının beyaz peynirli ve ıspanaklı pizzasını alacağız bir de. Bunu daha önce denememiştik. Bu da çok güzele benziyor. Fiyatı da 2.99. Geçenlerde geldiğimizde o kadar çok sebze almıştık ki en sevdiğimiz bu oldu. O yüzden bitirdiğimiz <laughs> ilk sebze karışımı olarak bundan bir tane daha alacağım. 2.99. Bununla gerçekten çok güzel noodle yapılıyor. Mükemmel bir karışım bence. İçerisinde havuç, bezelye ve mısır var sadece. İçeriği düzgün ürünlerde sadece bunu bulabildik şimdi. Bu da Demeter diye bir markanın dondurulmuş patatesi. İçeriğine de bir bakalım birlikte. İçerisinde sadece %95 organik patates ve organik ayçiçek yağı bulunuyor. Bunun da fiyatı 2.99. Yine aynı şekilde içerisinde ürünü olmayan bir ürün daha. Sadece %96,5 patates ve 3,5 da ayçiçek yağı içeriyor. McCain diye bir markanın fiyatı da 2.79. En sevdiğim ürünler de kesinlikle sizden gelen ürünler. Bu ürün de mesela bana sizden geldi. Kesinlikle bakmazdım şu an. 20.99'dan %47 indirimle 10.99'a düşmüş ve gerçekten çok iyi düşmüş bence. İki çeşidi var ama ben hemen yandaki ve bir tane kalan kremadan alacağım. Çünkü kahvede krema çeşidi varsa kesinlikle onu denerim. Zaten fiyatları da aynı. Kasa kenarında şöyle bir ürün gördüm. Yani hemen alıp çıkmalık bir ürün. O yüzden iki tane alacağım. 1.99'dan 1.39'a düşmüş. Ve her zamanki gibi hala iyiyim reyonuna şöyle bakıyoruz ama hiçbir şey kalmamış. Bu neymiş? Humus, ahududu reçeli, tofu, bir çeşit ekmek Sanırım bu da hazır pirinç üzerine su koyuyorsunuz. Sakız, cipsler. Burada da kırmızı erik kompostosu. Mısırlı bir çikolatayla bir çeşit müsli var. Yani aslında hiçbir şey kalmamış da diyebiliriz. Ve bu videonun da burada sonuna geldik. Gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilir ve bu videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda yani haftaya tekrar görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.